Yedi çocuk sahibi, beş çocuk sahibi, dokuz çocuk sahibi. Hep boşta geziyorlar. Ne ailelerine bakıyorlar, ne bir şey. Ben şahidim.
Sana çay may Niye?
Hayatta. Akrep var, hepsinde yılan var, akrep var. Ha. Bütün günahlarım onların boynuna olsun inşallah. Allah ölmüşlerine kavuştursun hepsi. Geçen gün damın üstünde yatıyorum. Bir baktım velvele kopmaya başladı. Bir dede kayboldu. Ulan bir baktım U F O var ya, uzay araçları gelmiş. Dayı nasıl kaparken havada, imdat, kurtaran yok mu? Adamı aldılar götürdüler. Dokuz sene yaşlı adamı götürdüler ya.
U F O'dan kaçırdılar.
Kaçırdılar ya. Her yerde arıyorlar, bulamıyorlar.
Ya ise Mehdi Kartal, wie heißt du?
Gurbet.
Ya gurbet. Schön, schön.
Bize Türkçe, Kürtçe konuşan.
Ne kadar? Bizim lakaplarımız meşhur. Buraya en meşhurlar gelir. Diyarbakır'ın tanınmış simaları. Huşhuş Emin, e, Şerpeze Meydin, Hoca Meydin. Böyle lakaplarla an- anılır. E, Kertenkele Hasan.
Batı'da iş yeri iş olduğu için iş olduğu için kimse kahve gelme fırsatı olmaz. Bir akşam birkaç tane takavutçu gelir, buna emanet. Emekliler gelir otur. Aha bir tane ha burada.
Ya bu altmış beş lira bir bir şey versinler. Bu nedir?
Gördün mü?
Vallahi üç buçuk milyar ne olacak ya?
Gördün mü?
Bir karpuz iki milyon iki yüz bin liradır abla. Bir şey alınmıyor. Üç buçuk milyar.
Vallahi gidecek bir yerimiz yok. Burada. Bir de bir kafeye gidemeyiz. Bir kafede kahve yüz lira mıdır? yetmiş beş lira, çay yirmi beş T L. Sağ olsun Remzi kardeş yedi çok T L. yedi buçuk T L bize kahve satıyor. Ya şey çay satıyor. E, memnunuz. Geliyoruz burada oyun oynuyoruz, okey oynuyoruz. E, nazara oynuyoruz.
Neyse benim rahmetli dedem var ya, Hevsel bahçesi var. Gittim Hevsel bahçesi, dedeme bir Fatiha okudum. Öyle bir susuz olmuşum. Eskiden mahkumların şeyleri vardı. Çeşmeleri var. Buz gibi su akıyor. Nasıl iner inmez bir baktım yirmi beş metre piton yılanı su içiyor. Abo gündüzler niye ye- yedimse hepsi arkadan attım ben, affedersin kusura bakmayın. Bir kobra yılanı kafasını kaldırır. Kafasına bakıyorum ejderha kafası. Gözüne bakıyorum kıpkırmızı ejderha gözü. Ya Rabbim ne yapacağım? Dedim arkadaş bana haşhaş vermiş. Güzel bir üçlü yaptım abi. Yaktım, üfledim, üfledim, üfledim. Piton yılanı ha. Dönmen, dönmen şine de döndü bir bana bir fıs. Diyarbakır folklor ekibi gibi oynamaya başladı. Hayatım ona Borçlu oldum. Ya ne yalan var ne hılaf var. İyi çektin kurba.